Herkese merhaba. Bugün Sol Cement O R G ile görmüş olduğunuz gibi inşaat sonrasında kirlenmiş fayans yüzeylerimizin temizliğini yapacağız. Burada denemediğiniz bir kimyasal kaldı mı abi? Yani nasıl buldun bu temizliği? Biz burada ürünü denedik, doğru mu?
Doğrudur.
Gayet güzel diyorsun.
Evet, gayet güzel. Daha önce biz burayı denemiştik.
Başka bir kimyasal ama.
Evet.
Ama getirmiş olduğu hal burada. Bizim yeni üretmiş olduğumuz Sol Cement O R G ise burada çok güzel bir şekilde iş yaptı. Doğru mu abi?
Aynen. Şurayı da göster abi.
Burada denemediğim bir kimyasal kalmadı.
Şurası kaç kere, aynen kaç kere yıkadık buraları.
Her şeyi yıkadım. Şurası birazcık karanlık olan yerde göstereyim. Yani bu çıkmıyor.
Yok, hayır.
İmkansız. Burada hemen bir uygulama yapalım abi. Şurada suyla seyretmiş olduğumuz versiyonu var. Yüzeye dökeceğiz şimdi. Şöyle döküyoruz. Sonra fırçalıyoruz. Bakın çok az bir alanda güzel bir şekilde duruluyoruz. Bakalım ne yapacak. Sadece bu alanı. Asıl bu böyle tamam tertemiz yapıyor da kuruyunca belli oluyor. Doğru mu abi?
Hı hı.
Kuruması lazım yüzeyin. Kuruyunca net sonucu size göstereceğiz. Bakın zaten sağına soluna hiç yayma abi. Bu kısımda bir müşterilerimiz görsün. on altı otuzdan bir beş on dakika sonra yüzeyi tekrar kontrol edeceğiz. Kaç dakika geçti abi? Bir göster bakalım. beş dakika. Kurudu mu abi yüzey? Bir kontrol etsene bir abi.
Evet, kuru. Kurudu.
Hiçbir sorun yok değil mi? Gayet temiz.
Temiz.
Abi çok teşekkür ediyorum ee, bana eşlik ettiğin için. Ürünü tavsiye ediyor musun?
Tabii ki, tabii ki. Bana on üzerinden on.
on üzerinden kaç puan veriyorsun? dokuz değil yani.
Yok, on on. Çünkü her neler denedik burada.
on.
on kere yıkadık. Ama sen bizi kurtardın abi.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Videomuz faydalı olduysa videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın efendim. Hepinize kolaylıklar, iyi çalışmalar diliyorum.